Merhaba çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Çocuklar, şimdi size tek ve çift sayıların nasıl olduğunu anlatmaya çalışacağım. Tek ve çift sayıları iki gruba ayırdık. Önce çiftlerin kim olduklarını size söylemek istiyorum. Çift sayılar çocuklar sıfırla başlar. Bakın sıfır sayısı çift sayıdır. Peki tek ve çift neye göre söylüyoruz? Çocuklar, herhangi bir sayıyı paylaştırmaya kalktığımızda eğer iki kişiye eşit olarak paylaştırılıyorsa, yani ikiye tam bölünebiliyorsa bunlar çift sayıdır. Yok ortada bir tane fazlalık kalıyorsa o zaman bu da tek sayıdır. Gelin bunu hep birlikte buraya çizdiğimiz yuvarlaklar, misketler örneği üzerinden bulmaya çalışalım. Şimdi öncelikle 0 bir çift sayıdır. Gelelim 1'e. 1 çift midir, tek midir? Çocuklar 1'i iki kişi paylaşabilir miyiz tam olarak? Hayır, zaten bir tane paylaşamayız. O zaman bu tek sayıdır çocuklar. Gelelim 2'ye. 2 bir bana bir sana. Ortada bir sayı kaldı mı? Kalmadı. O zaman 2 de çift sayıdır. 3. Şimdi 3 tane misket var diyelim burada ya da 3 tane ceviz. Bir sana bir bana. Ortada bir tane kaldı mı? Kaldı. O zaman 3 tek sayıdır. 4. Bir bana bir sana, bir bana bir sana. Bir şey kaldı mı? Kalmadı. Bölündü yani çift sayı. 5'e bakalım. Bir sana bir bana, bir sana bir bana. Bir tane kaldı. O zaman bu tek sayıdır. 6'ya bakalım. Bir sana bir bana, bir sana bir bana, bir sana bir bana. Ortada hiçbir şey kalmadı. O zaman bu çift sayı. 7'ye geçelim. Bir sana bir bana, bir sana bir bana, bir sana bir bana. Ortada bir tane kaldı. O zaman bu da tek sayı. 8'e bakalım. 1, 1, 1, 1, 2 oldu. Bir sana bir bana, ortada bir şey kalmadı. O zaman 8'de çift sayı. 9'a geldik. 1, 1, bir oradan bir buradan, bir oradan bir buradan, bir oradan bir buradan derken ortada bir tane kaldı. O zaman bu da nedir? Tek sayı. Şimdi geldiğimiz noktayı isterseniz hep birlikte bir bakalım. Çift sayılar kimmiş? Bakın iki kişiye bölünebilen 0, 2, 4, 6, 8. Bunlar çift sayılar. Çift rakamlar öyle de diyebiliriz. Tekler ise bölünemeyenler. Yani 2'ye tam bölünemeyenler. 1, 3, 5, 7, 9. Aslında ikisi de hem tek sayılar hem çift sayılar ikişer ikişer sayma. Biri sıfırdan başlayarak sayıyorsun. Birinde birden başlayarak sayıyorsun. Peki herhangi bir büyük sayının çift sayı veya tek sayı olduğunu biz nasıl anlayacağız çocuklar? Şöyle anlayacağız.
Rakamı aldık. 27 sayısına baktık. Şimdi burada bir sana bir bana bir sana bir bana falan mı yapacağız? 27 tane elmayı böyle mi yapacağız? Oo, biz bunu yapana kadar zaten yoruluruz. Sona kalan elmayı da hiçbirimiz yiyemeyiz. O yüzden ne yapalım biliyor musunuz? Sondaki rakama bakalım. Sondaki rakam kaç? 7. Peki 7 çift miydi tek miydi? Bakalım. 7. Evet, tek. O zaman buraya ne diyoruz biz? Tek sayı diyoruz. 93'e bakalım. Kime bakacağız? En sondaki rakama kaç? 3. 3 neydi? 1, 3, 5, 7, 9, 3. O zaman bu da tek sayı. 22'ye bakalım. Yine son rakamı çocuklar bakın. Sayı ne kadar büyük olursa olsun fark etmez. Önemli olan son rakamına bakmak. 2 neydi? 0, 2, 4, 6, 2. O zaman bu çift bir sayı. Gelin biz tek çift yazmayalım. Sadece T ve Ç harfi koyarak bunu yapmaya çalışalım. 48. Son rakamına baktık. 8. 8 neydi? 0, 2, 4, 6, 8. Çift sayı. 71. Sonunda 1 var. Yani birler basamağında. 1 neydi? Tek sayıydı. O zaman buraya tek diyoruz. 86. Son rakamına bakalım. 6. 2, 4, 6. O zaman bu da çift sayı. 60'a bakalım. Sonu 0. 0 neydi çocuklar? Unutmayın, 0 her zaman çift sayı olarak kabul edilir. O zaman biz de buna ne diyoruz? Çift sayı. 54. 0, 2, 4. O zaman çift sayı. 55. Birler basamağındaki rakama bakıyoruz. 5. Kimdi? 0, 2, 4, 6, 8. Burada yok. 1, 3, 5. O zaman tek sayı. Şimdi 3. sınıfa geçtiğimizde ne olacak çocuklar? 3. sınıfta 3 basamaklı sayıları göreceğiz. Fark eder mi? Fark etmez. Orada da yine sayının birler basamağına bakacağız. Kaçmış? 4. 4 neydi? 0, 2, 4 çift sayı. Bakın 364 ama üstlerine bakmaya gerek yok. Hemen sonuna baktığımız zaman çift tek veya tek olduğunu anlayabiliyoruz. 871. Sonu ne? 1. 1 neydi? Tek sayı. Hemen yazdık tek sayı. 450. Birler basamağı 0. O zaman bu çift sayı. 905. Birler basamağındaki rakam 5. Neydi? 1, 3, 5. O zaman tek sayı. 362'nin sonundaki rakam 2. Bu neydi? Çift sayı yazdık. 198. Sonundaki rakam 8. Nedir? 0, 2, 4, 6, 8. O zaman bu çift sayı. Bakın hatta size bir şey söyleyeyim. Mesela 4. sınıfa geçtiğimizde de ne olacak? Sayılar biraz daha büyüyecek. Örnek yazayım size mesela.
2978 olsun. Bir de 5642 olsun. Ne yapalım şimdi? Bunların çift mi tek mi olduğuna bakalım. 8. 8 neydi? 0, 2, 4, 6, 8. O zaman bu çift sayı. Buna bakalım. Sonu 2. Nedir? 0, 2. Bu da o zaman çift sayı. Çok rahat bir şekilde çift ve tek olduğunu ne yapıyoruz? Buradan anlıyoruz. Size kolay gelsin çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet çocuklar, dersin sonundaki sorumuzda 728 ve 869 sayılarının çift mi tek mi olduklarını yorumlara yazarsanız görmüş oluruz. Hoşçakalın.